Yani bugün danışmanlık firmalarına ihtiyaç yok. Bakın danışmanlık yaptığım halde bunu söylüyorum. Danışmanlık firmalarına ihtiyaç olmasının sebebi Almanya'daki bu sıkıntılı sistemin kendisi. İnsanlar yoruluyor, gitmek istiyorlar, kaçmak istiyorlar. Gitmek de değil, kaçmak istiyorlar. Bildiğim buradan kaçıyor insanlar yani. Koşarak uzaklaşıyorlar. seksen bir A ile her şey yolunda gider. Yabancılar şubesi mızmızlanmazsa, konsolosluk bıdı bıdı yapmazsa doksan günde vizesini alabiliyoruz. En minimum o da denkliği varsa. O zaman oradaki işverenlere dönüp diyeceksin ki kardeş eleman mı istiyorsun? Evet. Bu maaştan aşağıya adam çalıştıramazsın. Yasak, yasak diyeceksin ya, yasak. Adam elektrikçi, işte meslek lisesi mezuniyeti isteniyor. Sigorta geçmiş de var. Başvuruyorsun, kısmi denklik veriyor. Sonra diyor ki A iki dil öğren. Ya bu adam A iki dili nasıl öğrensin? Nerede öğrensin? İşe mi gitsin? Kursa mı gitsin? Zaten belli bir yaştan sonra dil öğrenmek eziyete dönüşüyor. Öğrenemiyorsun. Ya da özel okullar neden var? Çünkü devlet okulları çok kalabalık. Devlet okullarındaki personel sayısı yetersiz. Devlet okullarındaki eğitim sisteminde problemler var. Bunu kızsanız da böyle. Yani kimse kusura bakmasın ama bir sınıfta kırk beş tane öğrenci varken o öğrenciyle öğretmen isterse dahi olsun verimli zaman geçiremez, verimli eğitim veremez. Ama günün birinde eğer sesimi duyurabilecek kadar büyürsem bunu çığlık çığlığa bağıracağımdan emin olabilirsiniz. Arkadaşlar selamlar. Bir pazartesi gününden herkese merhabalar. Gayet enerjiyim böyle. Sebebini söyleyeyim çünkü hafta sonları dinleniyorum. Ben yıllarca kendime eziyet etmişim meğersem. Bugün öğretmenimle onu da konuşuyordum. Ya hocam dedim, ben yıllarca kendime ne eziyet etmişim ya. Yani kendinize zaman ayırın arkadaşlar. Ee, zaman çok hızlı çabuk akıp geçiyor. Ve biz işte üç kuruş beş kuruş para kazanacağız diye kendimizi heba ediyoruz. Kendimize, şahsımıza zaman ayırmıyoruz. Bunun kıymetini, bunun değerini sanırım geç de olsa biraz anladım. Çok uzun yıllardır kendi işimi yapıyorum. Kendi işimi yapmama rağmen haftanın altı günü, yedi günü işte sabahın sekizinde başlayıp gecenin on birine, on ikisine, üçüne kadar çalıştığım dönemler oldu. Ve bu gerçekten insanın kendine belki de yapabileceği en büyük eziyetlerden bir tanesi. O nedenle biraz es vermek, biraz dinlenmek gerekiyor. Hayata, güne, işe daha fresh başlamanızı sağlıyor. Her neyse, kendinize zaman ayırın. Konumuz bu değil aslında. Konumuz bugün Almanya'daki bu sistemin e, vermiş olduğu sıkıntı. Bugün Almanya'da çok ciddi eleman ihtiyacı var. Bu su götürmez bir gerçek yani. Tır şoförü aranıyor, elektrikçi aranıyor, kaynakçı aranıyor, aşçısı aranıyor, lan aranıyor da aranıyor bir sürü eleman. Ama gel gelelim bugün bu arkadaşların Almanya'ya gitmesi çok zor, çok meşakkatli, çok zahmetli ve e, bu zahmet nedeniyle zaten danışmanlık firmaları ya da bu işin danışmanlığı var aslında. Yani gitmek zor olduğu için insanlar birilerine danışmak zorunda kalıyorlar. Birilerine danışınca bu iş için para harcamak zorunda kalıyorlar. Ve maalesef o kötü niyetli arkadaşlara denk geldiklerinde o harcadıkları para da boşa gidiyor. Halbuki sistem çok daha kolay olsa, ki bu söylediklerim Alman hükümetinin ne kadar umurunda olacak bilmiyorum. Ama bugün belki milyon takipçili biri bu söylediklerimi dile getirse belki de dikkatlerini çeker. Prosedür çok daha kolay olsa, çok daha hafif olsa hem bu arkadaşlar birilerine danışmak zorunda kalmayacaklar, hem Almanya'ya daha hızlı göç edecekler, Hem Almanya'daki bu ihtiyaç daha hızlı karşılanmış olacak. Yani bugün adam elektrikçi, işte meslek lisesi mezuniyeti isteniyor. Sigorta geçmiş de var. Başvuruyorsun, kısmi denklik veriyor. Sonra diyor ki A iki dil öğren. Ya bu adam A iki dili nasıl öğrensin? Nerede öğrensin? İşe mi gitsin? Kursa mı gitsin? Zaten belli bir yaştan sonra dil öğrenmek eziyete dönüşüyor. Öğrenemiyorsun. üç dil biliyorum. Bugün dördüncü dili öğrenmeye kalksam çok ciddi zaman ayırmam gerekiyor ve buna mümkün, yani mümkünatı yok. Ayıramam. Ben işe zor yetişiyorum. Yani gün içerisinde aman işim bitsin de evime gideyim diye uğraşırken aynı anda belki iki üç iş birden yapıyorum. E sanayide çalışan, inşaatta çalışan ya da farklı bir sektörde çalışan bir adamın dil öğrenmesi beklenilemez. Madem bu adama ihtiyacım var, bırak gelsin. Orada zaten nefes alıp verdiğinde, bir bardak su içtiğinde bu adam zaten orada dili öğrenecek. Denklik prosedürü ayrı uzun sürüyor. Konsolosluk prosedürü ayrı uzun sürüyor. İş arama sorunu. Yani buradaki arkadaşlar direkt işverenlerle görüşemiyorlar. Görüşseler bile o diyalog sağlıklı ilerleyemiyor. Çünkü bir sürü eksik var. Oradaki işverenler de prosedürün nasıl işlediğini bilmiyorlar. Bilen de prosedürün uzun olduğundan, zahmetli olduğundan dolayı girmek istemiyor. Düşünsenize, bugün Türkiye'de bir firmanız var. Birini işe alacaksınız. Adamla konuşuyorsunuz. Tamam, ihtiyacınız var. on ay sonra gelip başlayabilirim diyor. on ay sonra, bir sene sonra gelip başlayabilirim. Neden? Çünkü öyle başlayabilirim. Oradaki mantık da o. Adamın aşçıya ihtiyacı var. Yazıyor adam. Hocam bana acil aşçı lazım. Lan tamam lazım. Ama ben bugün işlemlere başlasam en minimumu, en minimumu o da seksen bir A ile her şey yolunda gider. Yabancılar şubesi mızmızlanmazsa, konsolosluk bıdı bıdı yapmazsa doksan günde vizesini alabiliyoruz. En minimumu o da denkliği varsa. Ha, denkliği yoksa e zaten altı ay, dört ay denklik sürecek. E bir de üstüne üç ay, beş ay vize sürecek. Etti sana bir sene dokuz ay. E dokuz ay o adam aşçıyı nasıl beklesin? Ne yapacak? Kendi mi girip mutfakta pizza yapacak, börek yapacak, çörek yapacak, yemek yapacak? Nasıl olacak bu iş yani? O yüzden sistemin kendisi bir kere baştan sona problem. Normalde sistemin şöyle işlemesi gerekiyor. Almanya'da bir işverene biri lazım. Güzel. Bu kişi devlet eliyle bulunabilir. Devlet o işverenle buradan gitmek isteyen kişiyi eşleştirebilir. İşverenin kendisi o arkadaşın bu işi yapıp yapmadığıyla ilgili e, görüşme esnasında emin olabilir. Yani evet tamam bu arkadaş bu işi yapıyor, ben bu arkadaşı istiyorum dediğinde bu adam gerekirse devlet eliyle buradan alınıp oraya götürülebilir. Ha, şu yapılabilir. Baktılar ki bu adam gerçekten bu işi yapamıyor. O zaman geri gönderilebilir. Onunla ilgili problem yok. Ama onun dışında bu sürecin daha hızlı ilerlemesi gerekiyor. O zaman ne bir danışmana gerek kalır, ne bu kadar sürüncemeye gerek kalır. Ha, adam gitsin oraya işbaşı yapsın. Baktı ki çalışılıyor, yani bu adam çalışabiliyor, işini yapabiliyor. Denklik süreci ondan sonra da başlatılabilir. Yani kulağımızı böyle tutuyoruz. Ha, şöyle tutmak varken böyle tutulduğu için de hem sürecin uzun olması hem e, süreçte ilgili problemlerin çok fazla çıkması nedeniyle ne oluyor? İnsanlar birilerine danışmak istiyor. Danıştığı takdirde de ceplerinden üç lira, beş lira, on lira, on beş lira para çıkıyor. Dün YouTube'da bir yorum geldi. on dokuz bin euroya anlaşmış arkadaş. Duruyor hala.
Yorum YouTube'daki videolardan bir tanesinin altına. on dokuz bin euro. Şuraya da koyarım ya. Hocam on dokuz bin euroya anlaştım diyor. sekiz yüz elli dokuz yüz bin lira yapıyor. Paraya bak. Danışmanlık firmasıyla on dokuz bin euroya anlaşmış bu arkadaş. Deli para. Yani çok deli para. Çok büyük para açıkçası. O yüzden aklım almıyor. O nedenle sürecin bu kadar zor olması, bu kadar sıkıntılı olması hem Almanya'daki işverenler için problem, hem buradan gitmek isteyenler için problem. Gel gelelim abi bak. Şimdi biz e, ailemizi severiz. Biz ailemizle bir arada olmak isteriz. Adama diyorsun ki sen gel, ailen orada kalsın. Bir buçuk iki sene sonra aileni senin yanına getirebilirim. Bana bugün başvuru yapan danışanlarımın yüzde doksan dokuz nokta dokuzu oraya ailesiyle gitmek istiyor. Hatta ailesi için gitmek istiyor. E sen adama diyorsun ki karın bir buçuk yıl senden uzakta kalsın. Niye kalsın abi, ben karımdan niye bir buçuk yıl ayrı yaşayayım? Niye çocuklarımın kokusundan bir yıl, bir buçuk yıl ayrı hasret kalayım ben onlara? Yani mantık alıyor mu ya? Yani gerçekten algılayamıyorum. İşte şu parayı kazanırsan şöyle olursa, o zaman oradaki işverenlere dönüp diyeceksin ki kardeş eleman mı istiyorsun? Evet. Bu maaştan aşağıya adam çalıştıramazsın. Yasak, yasak diyeceksin ya, yasak. O adam da o parayı verecek, o elemanı da alacak. Herkes ucuz eleman çalıştırmanın peşinde. Yani ne kadar ucuz eleman çalıştırırsam o kadar karlıyım modunda bakıyor olaya zaten. E buradaki adam ailesini götüremiyor. Götürmek istese aile birleşimi bir, bir buçuk yıl sürüyor. Yani nereden bakarsanız bakın elinizde kalıyor. Yani bugün danışmanlık firmalarına ihtiyaç yok. Bakın danışmanlık yaptığım halde bunu söylüyorum. Danışmanlık firmalarına ihtiyaç olmasının sebebi Almanya'daki bu sıkıntılı sistemin kendisi. Sistem problemli. Bir yerde bir sorun varsa o sorunu çözdüğünü, çözebildiğini ya da gerçekten çözen insanlar ortaya çıkar. Ben bu sorunu çözüyorum kardeşim der ve bunun karşılığında bir beklenti olur. Bir para isterler yani. Anlatabiliyor muyum? Hep böyle olmuyor mu zaten? Yani sistemin kendisi zaten baştan sona problemli. Bakın şeyden örnek vereyim size. Bugün Türkiye'de neden özel hastaneler var? Çünkü devlet hastanelerindeki sistemlerde sıkıntı var. Çok kalabalık, çok yoğun, yeterli personel yok, yeterli ilgi yok. Doğal olarak ne oluyor? Özel hastaneler ortaya çıkıyor. Birileri diyor ki bir saniye, ben bu işi yaparım. Ama nasıl yaparım? Para alarak yapabilirim. Ben bu sorunu çözebilirim. Ya da özel okullar neden var? Çünkü devlet okulları çok kalabalık. Devlet okullarındaki personel sayısı yetersiz. Devlet okullarındaki eğitim sisteminde problemler var. Bunu kızsanız da böyle. Yani kimse kusura bakmasın ama bir sınıfta kırk beş tane öğrenci varken o öğrenciyle öğretmen isterse dahi olsun verimli zaman geçiremez, verimli eğitim veremez. Doğal olarak ne oluyor? Ortaya neler çıkıyor? Özel okullar çıkıyor. Bir saniye diyor. Orada bir problem var. Ben bu problemi çözerim. Nasıl çözerim? Parayla çözerim. Ve parayla çözülüyor. Almanya'daki mantık da böyle. Ortada bir problem var. Bu problemi çözen ya da çözebildiğini iddia eden arkadaşlar dönüp diyor ki bana üç bin euro, beş bin euro, altı bin euro, on bin euro verirsen ben senin işini kolaylaştırabilirim. Bu işi gerçekten hakkaniyetli yapanlar var. Kabul ediyorum. Ama bu işi İnsanları dolandırabilmek için yapanlar da var. Yani adamın amacı zaten birilerini dolandırmak. Yoksa bir şey yaptığından ya da yapabildiğinden değil. Ben bugün altmış tane adamı Almanya'ya gönderdim. Nasıl gönderdim? Bak A fotoğraflar fake. Vizeler fake. Ön onaylar fake. Denklikler fake. Hepsi sahte yani. Yani oradaki Almanya'daki bu sistem karmaşası çözülse belki bugün Türkiye'den bir sürü insan çok daha kolay, çok daha rahat gidecek. Almanya'yı da anlıyorum. Tamam, gerçekten eğitim almış, gerçekten işte bilmem ne yapmış, gerçekten şu olmuş adamlar gelsin istiyorsunuz. E bunun değerlendirmesi çok daha kolay, çok daha basit, çok daha pratik yolla yapılabilir. Yani bu kadar uzun sürmesinin anlamını ben anlayamıyorum. İnsanlar yoruluyor, gitmek istiyorlar, kaçmak istiyorlar. Gitmek de değil, kaçmak istiyorlar. Bildiğim buradan kaçıyor insanlar yani. Koşarak uzaklaşıyorlar. Ama süreç çok zor, süreç yorucu, süreç yıpratıcı. Yani biz bu işten para kazandığımız halde bazen sıkılıyoruz. Ya denklik gelmiyor anasını satayım. Denk çıkartamadığımız denklikler de var yani. Evet tam bir sürü tam denklik çıkarttım. Ama çıkartamadığım, alamadığım, alırken beni gerçekten zora sokan denklikler de var. Olmuyor yani. İ H K'ya gönderiyorsun diyor ki H V K versin. H V K'ya gönderiyorsun diyor ki İ H K versin. Brr. Yani o ona top atıyor. Biz çok yoğunuz diyor. Yabancılar şubesine mail attık işte. Evrak için mesela bir arkadaş. Burası yoğun diyor. E sürebilir diyor. Ne kadar sürecek? E belli değil. Yani bölgeden bölgeye biliyorsunuz değişiyor. Bazı bölgeler var bir günde ön onay alıyoruz. Bazı bölgeler var beş ayda gelmiyor lanet olasıca. Gelmiyor. Niye? Çünkü hanımefendiler, beyefendiler yoğun ya da hanımefendiler, beyefendiler sürekli izin kullanıyor. Bugün Almanya'da doktorunuzu arayıp ben hapşırıyorum dediğinizde tamam işe gitme bir hafta rapor yazıyorum diyebiliyor. Bu kadar basit ve iş yerinden size neden gelmiyorsun kardeşim sen denmediği için, oradaki sistem bu şekilde olduğu için oradaki işlemler aksıyor, uzuyor, bekletiyor, bazen cevap alamıyorsunuz, evraklarınız kayboluyor, saçma sapan şeyler oluyor. Yani Almanya'daki sistem düzelmeden bu iş rayına girmez bence. Düzelir mi bilmiyorum. Sonuçta Alman hükümetinin kendi vereceği kararlar. Ama günün birinde eğer sesimi duyurabilecek kadar büyürsem bunu çığlık çığlığa bağıracağımdan emin olabilirsiniz. Görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Bilgi güçtür demeyi unutmayın arkadaşlar. Bay bay.